Mutfağımdan herkese selamlar, sevgiler. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle misler gibi tarhana çorbası hazırlayacağız. Geçenlerde yaş tarhanamızı hazırlamıştık ve tabii ki tarifte çok istenmişti nasıl pişireceğiz diye. İlk fırsatta sizler için detaylı olarak çektim. Bu güzel lezzeti mutlaka denemelisiniz. O zaman buyurun hemen yapım aşamalarına geçelim. Yaş tarhanayı kavanoza doldurduktan sonra mutlaka buzdolabında muhafaza edelim. Bir de bozulmaması için tarhanayı alacağımız kaşığın kuru ve temiz olmasına da dikkat edelim. Bir de tarhanayı hatırlarsanız yaptığımızda oldukça cıvık bir hamurdu. Buzdolabında böyle bekledikçe görmüş olduğunuz gibi oldukça yoğunlaşmış. Normalde yaş tarhanayı ölçüsüz olarak, yani göz kararı yapıyordum. Ama bugün sizler için tam ölçü vereceğim. Sizler bu miktarı arttırarak veya azaltarak çorbanızı hazırlayabilirsiniz. 3 yemek kaşığı dolu dolu tenceremize alalım ve kavanozumuzu hemen 3 geri 1 ileri olarak kapatıp buzdolabına kaldıralım. Dışarıda muhafaza etmeyelim. Üzerine 4 bardak soğuk su ekleyelim. Çünkü soğuk suyla önce hamuru açmamız lazım. Karıştırırken bu arada daha önce yaptığım tarhana tarifini de hemen sizlere kısaca anlatayım. Daha önce iyice karıştırdıktan sonra üzerine salçasını ilave edip pişiriyordum ve sonra kıymasını kavurup ekliyordum. Ama birkaç takipçim işte kıymayla salçayı kavurduğunuzda çok daha lezzetli oluyor demişti ve ondan sonra kavurdum. Şimdi tavamıza çok az zeytinyağı alalım. Sizler sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Ve sonrasında tarhanamızın olmazsa olmaz lezzeti kıyma. Yani kıymayı kavurduğunuzda çok lezzetli oluyor. Tabii fazla bir miktar değil, böyle 100 gram kıyma çorbamız için yeterli. Öncelikle kıymamızı güzelce kavuralım. Kıymamızı iyice kavurduktan sonra üzerine birer tatlı kaşığı tereyağı, biber salçası ve domates salçası ekleyelim. Hemen diğer tarifi de kısaca anlatayım. Tencerede kıymanızı, salçanızı kavurduktan sonra açmış olduğunuz tarhana hamurunu direkt böyle kıymanın üzerine dökebilirsiniz. Ama ben bugün iki çeşidi de yapmadım. Tarhanayı ayrı açtım tencerede. Daha sonra kıymasını kavurdum ve üzerine ekleyeceğim. Sizler 3 tarifi de yapabilirsiniz. Yani lezzet olarak aynı ama tabii salçayı kavurunca biraz daha lezzetli oluyor. Bunu unutmayalım. Salçalarımızı güzelce kavurduktan sonra hemen tavamızı arka göze alalım ve sonrasında açmış olduğumuz tarhanamızı ocağımıza alıp pişirelim. Önce soğuk su ilave ettim. Kesinlikle bu aşamada sıcak su ilave etmeyelim ve ocağımıza alıp sürekli karıştırarak pişirelim.
Çorbamız kaynamaya başladıktan sonra üzerine 1 litre kaynar su ekleyelim. Tarhana bekledikçe çok yoğunlaşıyor. Çorbanızı hemen içmek isterseniz bu su miktarı yeterli geliyor. Ama birkaç saat sonra içmek için böyle bir su bardağı fazla su ilavesi yapabilirsiniz. Şimdi çorbanın ne kadar pürüzsüz ve güzel olduğunu da göstermek istiyorum. Çünkü hamurumuzu yaparken güzelce süzdürmüştük. Evet, çorbamız kaynadı. Hazırlamış olduğumuz kıymalı, salçalı harcımızı hemen çorbamızın üzerine alalım. Keşke bu mis kokuyu sizlere gönderebilsem. Yaş tarhanayı mutlaka bu şekilde deneyin. Normal olarak, sade olarak pişirirseniz hiç lezzeti olmuyor. Ama bu şekilde denediğinizde inanın bu sizin favori çorbanız olacak. Hatta çorba sevmeyenlere bile sevdirecek bir tarif. Evet, çorbamız piştikten sonra şimdi üzerine damak tadımıza göre tuz ve baharatlarını ilave edelim. Baharat olarak karabiber, pul biber ve biraz da sarımsak tozu serpiştirdim. Tabi sizler isterseniz normal sarımsak rendesi de kullanabilirsiniz. Tenceremizin altını kapatalım ve çorbamız hazır. Misler gibi kokuyor ve çok lezzetli. Görmüş olduğunuz gibi lezzeti, kıvamı çok güzel. Bekledikçe biraz daha yoğunlaşacak. Yani bunu baz alarak su oranını ayarlayabilirsiniz. Ben çorbamı böyle sıcak sıcak servis yapmak istiyorum. Birlikte yaş tarhanamızı hazırlamıştık. Zaten görenler ne kadar kolay bir çorba olduğunu gördü. Çorbamızı hazırlamak da son derece kolay. Sizler de daha önce evinizde tarhana hazırlamadıysanız mutlaka yaş tarhanayı deneyin. Eminim sizler de çok beğeneceksiniz. Videonun açıklama kısmına yaptığım çorbaları ve tarhana tarifinin linkini bırakacağım. Oradan hemen ulaşabilirsiniz. Bugün de sizlerle bir tarifin daha sonuna geldik. Yeni tariflerle görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Evinizden huzur, mutfağınızdan yemek kokusu, masanızdan sevdikleriniz eksik olmasın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.